Yazık.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Ay pike bak, immortal pik.
Tekrar görüşeceğiz.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Dünkü başlatmış olduğumuz çekiliş bir hafta boyunca devam edecek demiştik. Haftaya salı günü akşam 6'daki videoda açıklanacak. Şartları hemen tekrardan söylüyorum. Katılmayan kalmasın arkadaşlar. Sizlere 3x 1250 VP vereceğim. Şartlar çok basit. Bu kanalıma, Berk Yüncü kanalıma ve de yeni açmış olduğum Berk Y kanalıma sağ üstte karttan ulaşabilirsiniz. Abone olmanız gerekiyor. Yani iki kanala abone olmanız gerekiyor arkadaşlar ve bildirimler açarsanız sevinirim. Videoya bir adet beğeni bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Diğer kanalımızdan video olmadığı için bu videoma beğeni bırakmanız lazım ki bundan sonraki bir haftada içerisinde de çekiliş devam edeceğinden dolayı her videoma aynı şekilde katılabileceksiniz. Yani her videoma katılabilirsiniz arkadaşlar. Çekiliş şansınızı arttırıyor, haberiniz olsun. 3 arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeniz lazım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim şimdiden. Aynı zamanda bundan sonraki bir hafta içerisindeki tüm videolara da aynı şeyleri, kuralları geçerli olacağı için yapmalısınız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani yaparsanız hani işte bir katılım hakkı yerine 3-5 katılım hakkı olacak. Daha çok şansınız artacak falan fistan. Ve son olarak da arkadaşlar yorumlar kısmına normal bir yorum bırakmanız lazım. İsterseniz Discord adresini yazın. İsterseniz Instagram adresinizi yazın. Ne yazarsanız yazın ya da isterseniz oyun içindeki nickinizi yazın ya da isterseniz video hakkında yorum belirtin. Her yorum çekilişe katılmış olacak. Aynı zamanda arkadaşlar yeni kanalımda haftaya cuma saat 4'te video yayında, haberiniz olsun. İlk videomda vlog olacak. Bence çekilişe katılmalısınız çünkü çekilişimiz çok mantıklı bir çekiliş arkadaşlar. Yeni sezon gelmeden önce size böyle bir sürpriz yapmak istedim. Videoya geçelim. İyi seyirler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı sevinirim. Aynı zamanda her gün saat 6'da yeni video yayında bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Bugün Immortal Elmas Elo'da Reyna oynuyoruz arkadaşlar. İyi seyirler dilerim. Aynı zamanda arkadaşlar yeni kanalımı ucuz Valorant puan referans linkimi ve Discord sunucumu yorumlar kısmına sabitledim ve açıklamalar kısmına sabitledim. Ucuz Valorant puan alıp beni desteklemek isterseniz o linkten alırsanız sevinirim. Sağ olun, var olun. Evet. Biri side olabilir.
Biri şeyde Hookah'da.
Hookah'da çok low var. 78 vurdum. 50 can.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Info yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Evet,
Güzel. Var burası. En az 3.
Gene ben sana.
Tamam. Beni yaktılar beyler. Kutu üstüne çıktı.
Av başladı.
Araç.
Bekle senin bir tane.
Ay.
Jet, çok yeteneklisin. Nişan al. Daha kolay ölüyorlar.
Köşede. Lamba girdi.
Bir düşman kaldı.
Hücrede. Bravo.
Bariyer
Kırıyorlar. Abi duvardan mermi geçirdiği için sıkıntı.
Şey hamam var bu arada.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Geçti bir yeşil. Yeşil geçti.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Aman ne yapıyorsun kankam? Nereye geliyorsun? Lamba var. Lamba girdi.
Lamba
Aldı lambayı.
Sen de short, Reyna da short.
Bir düşman kaldı.
Ay helal be Omen. Gel de vurayım seni. Tamam buraya. Rush.
Gözlerini kapatalım.
Rush attılar.
Gözlerini kapatalım.
Geçti lamba.
Dikkat. Lamba alıyor.
Yok edin.
Lamba bende.
Bir düşman kaldı.
Ay brocum gel buraya gel. Beyler rush geldi.
Ne görecekler ki?
Onun ne yaptığını korktum. Ne yapıyorsun manyak?
Ne görecekler ki?
Adam o kadar da.
Titriyecekler.
Aa internetim ne oluyor?
Spike bizim çocuk.
Biliyorum.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Operatör kanka. Vurursun onu. Ay! Bozuldu.
Bakıyordu lan adam. Odin çekmiş.
Tamam geri gel o zaman.
Taraya taraya geliyor bu.
Bana pik atıyor, ben lamba geçtim. Lan benim sesim miymiş şu an?
Gözlerini kapatalım.
Göstermiyorum.
Gözlerini kapatalım.
Hamam var bir tane.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Alsana.
Oy bravo beyler.
İki piklediler, götüm kalktı. Hamam. Oynuyor adam.
Asiktir TP girdim. <laughs>
Kaçınılmaz.
TP önünde biri var ya burada bir yerde.
Reyna bakıyor, yok ya.
Bekle.
Hukka var atladı.
Görüş kısıtlanıyor.
2 var 3 var burada B.
Hepsi be, hepsi be.
Gelebilirsin Jet.
Biri hamam önü dedi biri.
Yok.
Üstte üstte.
Ne görecekler ki?
Biri de backside.
Bir düşman kaldı.
Helal, gel beraber beni yemle.
Son 30 saniye.
Cross'uma girdim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be. Şu entry'yi bir aldık mı aga? Maç bizdedir ama. Körüm atayım gir.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Gelsene de Sage.
Side.
Ya Allah.
Yeter.
Aldım.
No. Hamam var.
120 vurdum. City 120
Hızlı bittiği için şu.
gider.
Düşman görüldü.
Al sen.
Gözlerini kapatalım.
Yakında bu. Bence dönelim buradan ya. Zorlamayalım burayı. Dönek dönek gel Jet.
Şöyle bir şey yapsam
Olmadı.
koyayım 100 vurdum ya.
Düşman görüldü.
Phoenix 10 can şey
Ne görecekler?
Öldü. Öldü öldü.
Arka gelmez mi beyler? Arkaya aldım. Bu ne lan? Ne yapıyorsun ya Jet? Öyle pik mi var kanka?
Heaven'da Jet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi lamba lamba lamba.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Tek olduğunu bilsem piklemezdim ya.
Bunların hepsi burada. Dönelim bence.
Gözlerini kapatalım.
Helal.
Öldü.
Silah alırsam.
Gözlerini kapatalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Pompalı çekmiş ya. Bu kadar pompalı var.
Helal.
Luka pompalı.
A'ya gir daha bir şey.
Luka'yı öldürürsen beni kaldır.
Gel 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 gel.
Gel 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 A'ya çevir.
Şu.
Ultisi var.
Lan ultiyi bastık ama.
Omen'e 80 vur.
Bir düşman kaldı.
Son vuruş bende. GG.
Hızlı bittiği için saldıranlar kazandı.
3 tıkımızı aldık mis gibi.
Oğlum bak sen şimdi abisi kes bak. Geçen sezon Radiant değil. Abisi abine bakacaksın. Adam vuruyor oğlum, adam moruk, adam yapıyor bu işi. Bunlar kazandı.
Kanka arkada hile mi gerçekten?
Evet. Kanka aim'i pop zaten oğlum, önünü görmüyor. Sen şimdi de izle şimdi bak, nereye giderse oraya direkt beşliyoruz. Adam da çok yüksek game sense var öyle diyor. Korusanıza.
Drone gönderiliyor.
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki?
Oldu.
Arka geliyor bir tane short.
Bu adam her şeyi kontrol ediyor. Bu adam nasıl?
Çok
Sen canını sıkma.
Kafes tetiklendi.
Dolduruyorum.
İki tane city var.
Bir düşman kaldı.
Helal. Gösterme kanka. Helal. Helal.
Görüş sağlıyorum.
Lan köşe pusmuş. Ananı avradını satayım ya.
Ya sen nesin Reyna ya?
Kanka bir tık sessiz. Lamba, lamba önü. Lamba girdi.
Görüş kısıtlanıyor.
Sana geldi Omen.
Bir düşman kaldı.
Tam last city. Ya da arka. Helal, info olacağım, bekle.
Ne görecekler ki?
Bana bakalım herkes neredeymiş?
Helal, kuruyorum.
Tamam ben
Dolduruyorum.
Spike'ı yerleştirdim. Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Kafes tetiklendi. Görüş sağlıyorum.
Canını sıkma.
Gördüğüm sırlar.
Birden
İptal.
İki Heaven.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Atsana oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. İnfosunu alacağım, bekle.
Bakalım herkes neredeymiş?
Tek lan, tek lan, gel.
Gözlerini kapatalım.
Vurmamız lazım abi şunu.
Gömdük.
Bir düşman kaldı.
Helal. Vur kanka sen. Bravo lan.
Kafes tetiklendi.
Çok oku. Çok oku.
Hoşça kal.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ay helal.
Drone gönderiliyor.
Helal, burası var. Bir tane. 2 2 2.
Bir düşman kaldı.
Ay kankam. Helal.
Kafes tetiklendi.
Kanka canım yok ya, sova silah al.
Orada. Adamlar A short, A short, A short çözüyorlar, A short.
Söveceğim şimdi, yemin ediyorum söveceğim hepsini var ya.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal. Bitti bitti, alayına söveceğim yani.
Çocuk hile ya.
Kafes tetiklendi.
Şaka mı lan?
Direkt çöz, direkt çöz, direkt çöz, direkt çöz.
Cehennem.
Ayakta kalan son.
Allah'ım.
Mol atıyor ya zaten, çöz kanka.
Koşuyorlar beyler buraya.
Kamera devre dışı.
Aynen. Girdi. Ah ah, çıldıracağım şimdi, yemin ediyorum. Girdiler.
Bir düşman kaldı.
Ya oynayacaklar ya da ben oynattıracağım abi. İnanılmazlar yemin ediyorum ya. Abi şimdi bizim Sova Reyna'nın sabahtan beri hile olduğunu iddia ediyor. Adam hile olsa 13 mü vurur? Jetimiz 17 vurmuş. 2 window var beyler, yardım seri.
Tuzağımı buldular. Yazık.
Ay kanka yalana bak. Girdi beyler, yardım.
Kaçın bence.
Bir düşman kaldı.
Ay pike bak, immortal pick. Eyvallah.
Aha özürlü oldum.
Long'da bana yardım lazım. Reyna yardım lazım kanka.
Görüş sağlıyorum.
Okey, Ege gitmiş ha. Adam B oynayacak kanka. Canın az olduğunu biliyor. Mal Reyna, adam B oynuyor B.
Tekrar görüşeceğiz.
Abi yemin ediyorum söveceğim şimdi bak ha.
Reyna kanka.
Bir düşman kaldı.
Şimdi çürü.
Heal.
Kanka heal çekebilirdin.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
Bak bak sen var ya Reyna.
Reyna hilesin. Madem neden kullanmıyorsun? Sova, Omen neden trollüyorsun? Yani maçı kazanmamız lazımken bu aptallar yüzünden maçı kaybedeceğiz abi. İnanamıyorum yani. Cidden inanamıyorum.
Spike yerleştirildi.
Sen nereye cross'un sayfa?
Sayda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah sayda ben bakıyorum zaten.
İş kafada. Saldıranlar kazandı.
Yani 16 tane kill, 6 tane asist. Abise hile deyip durdu şu arkadaş ve şu arkadaş. Adama hile demek yerine birazcık maçı oynasalardı kazanacaklardı. Ama maçı oynamak harici her şeyi yaptılar falan, böyle saçma sapan bir oyun oldu abi. Ben size kazandığımız maçı göstereyim abi en iyisi. Reyna'yla çok fazla vuramadık ama yine güzel bir maçtı. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Her gün saat 6'da yeni video oyunda kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atıp tutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda çekilişimiz hala devam ediyor. Katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.